Sonra türkücü Zara'nın sözleriyle sakinleşti.
Saygıdeğer Devlet Bahçeli, bütün programınızı değiştirip türkülere, şarkılara, sanata duyduğunuz saygıdan dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz bizimle olduğunuz için.
Ve en sonunda da hüzünlendi.
Gözlerim görmüyor aklım.
Kurdeleyi kesti, sahneyi sanatçı Zara'ya ve türkülerine bıraktı.
Ondan ben yandım, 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 yandım.
Zara'nın buğulu sesinden mi, konuşmasında eleştirdiği demokratikleşme paketinden mi bilinmez ama o dakikadan sonra hüzün sardı Bahçeli'yi. Ne halkın coşkusu neşelendirdi onu ne de zeybek oynayan gençler.
Burası da asfalt değil Halil'im.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün şarkılara eşlik ederken o parmaklarını oynattı. Derinlere daldı. Durumu Zara da fark etti.
Sayın Devlet Bahçeli, nasıl durumumuz? Devam edelim. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum.
Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay gibi sanatçılara hayranlığıyla bilinen MHP liderinin durgun tavırlarını Zara kırmaya çalıştı.
Sanata ve türkülere olan sevginizi biliyoruz. Böyle güzel bir yüreğe sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Zara'nın tekrar tekrar ettiği teşekkürler de MHP liderinin hüznünü dağıtmadı. Bahçeli gece boyunca sadece bir kez gülümsedi. Onu güldürmeyi başaran da boynunda "Ne mutlu Türk'üm diyene" yazılı atkısıyla bir minik kız çocuğuydu.
Bir teselli ver.